Son günlerde transferin paylaşılamayan ismi konumuna gelen Sivasspor'un yıldız oyuncusu Mert Hakan Yandaş için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın savaşı sürüyor. Daha önce iki ekip arasında sarı kırmızılara daha yakın olan Mert Hakan Yandaş, daha sonra Fenerbahçe'nin kendisine olan yoğun ilgisi sonrası Emre Belözoğlu etkisiyle Sarı Lacivertlilere evet dedi. Şubat ayının başlarında Sivasspor'un başarılı oyuncusu Mert Hakan Yandaş ile 7 milyon TL, o dönemin kuru ile 1 milyon euroya söz kesen Galatasaray'a Sivas cephesinden sezon sonu için tarih verilmişti. Bu gelişmenin ardından transfer sorunsuz bir şekilde ilerlerken Yandaş'ın menajer Haziran ayında 500 bin euro imza parası talep etti ve Galatasaray cephesi bu teklifi kabul etti. Transfer bitme noktasına gelirken Fenerbahçe son aylarda Mert Hakan için ısrarcı bir şekilde devreye girdi. Oyuncunun Fenerbahçe'yi seçmesindeki en büyük faktör Emre Belözoğlu. Tecrübeli isim 25 yaşındaki oyuncu ile sürekli irtibat kurarak zaman içerisinde oyuncuyu ikna etti. Belözoğlu genç yıldıza seni çok ama çok önemsiyoruz. Fenerbahçe'nin geleceğinde sen varsın. Bu takımın oyun planını da senin üzerine kuracağız dedi. Haziran ayı geldiğinde Galatasaray'ın imza parasını yatırması gerekiyordu ancak pandemi ve sezonun planlandığı gibi sona ermemesi nedeniyle yönetim bu ödemeyi etik bulmadığını iletti ve imza parası için lig bitimini işaret etti. Mert Hakan Yandaş bu gelişmeden memnun kalmazken Fenerbahçe, Mert'in Galatasaray ile anlaştığını paranın çok üzerinde bir rakam teklif etti. 10 milyon TL imza parası ve yıllık 12 milyon TL olmak üzere 4 yıllığına toplam 48 milyon TL garanti ücret. Mert Hakan'ın menajeri Fenerbahçe'nin bu teklifini sarı kırmızılılara iletip kendilerinin 28 milyon TL önerdiğini hatırlattı ve fiyat artışı istedi. Sarı kırmızılı yönetim ise bu isteği etik olmadığı gerekçesiyle reddetti. Galatasaraylı kurmaylar oyuncunun menajerine bu tavır bizim prensiplerimize uymuyor. Sezon bitiminde bir sakatlık dahi yaşamış olsa biz verilmiş sözümüzü yerine getirirdik. Ancak döviz kuru yükseldi, teklif düştü. İyi öneri geldi diyerek şartları değiştirmek istemeniz çok da doğru değil. Karar sizin, adeta rest çekti. Böyle olunca Mert Hakan da Fenerbahçe ile söz kesti. Hatta aylar önce Sivasspor camiasından tepki almasına karşın Galatasaray hesabını takipten çıkmayan Mert Hakan, Fenerbahçe ile el sıkışınca sarı kırmızı kulübü sildi. Başarılı oyuncu sosyal medya hesabını açtığı günden bu yana yıllardır takip ettiği Galatasaray Kulübü resmi hesabını takip listesinden çıkardı. Mert Hakan Galatasaray transfer olmasına kesin gözüyle bakıyordu. Florya'da ailesiyle oturmak için daire araştırması dahi yapan, emlakçılar ile görüşüp tesislere yakın bir ev istediğini söylediği öğrenilen yıldız isim, gelişmelerin ardından rotasını Anadolu yakasına çevirdi. Başarılı oyuncu kendisine Florya'da daire araştırması yapıp opsiyonları sunan emlakçılara buradan vazgeçtiğini söyledi.
Mert Hakan Yandaş'ın Galatasaray kapıları öyle bir kapattı ki Florya'da ev bakma noktasından Fenerbahçe formasıyla kulübün sosyal medya ekibine poz verme noktasına geldiği iddia edildi. Öte yandan Sivasspor'un bir başka yıldızı Emre Kılınç ile ilgili de flash gelişmeler yaşanıyor. Sabah'ın haberine göre Fenerbahçe'nin Galatasaray'la ön protokol yapan Mert Hakan Yandaş'ı ikna ettikten sonra Emre Kılınç için de girişimde bulundu. Ancak sezon sonunda sözleşmesi bitecek 25 yaşındaki çok yönlü hücum oyuncusu tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Maddi anlamda daha iyi teklifler almasına rağmen kariyerine konsantre olan Emre, sözümden dönmeyeceğim, sorun yok diyerek Mert Hakan'a üzülen sarı kırmızılı yetkilileri sevindirdi. Emre Kılınç'ın Fenerbahçe'yi seçmesi için Mert Hakan Yandaş'ın da tercihini değiştirmesi adına çaba harcadığı ortaya çıktı. Hürriyet'in haberine göre Mert Hakan'ın Emre'ye "Ben Fenerbahçe ile anlaştım. Çok da iyi teklif geldiler. Seni de kadrolarında görmek istiyorlar. Gel Fenerbahçe'ye birlikte gidelim. Sana da iyi bir kontrat önerecekler" dediği öğrenildi. Boluspor'da oynadığı 2013 yılında Galatasaray'ın kapısından son anda dönen Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş'ın bu sözlerine çok kısa ve net bir yanıt verdi. Sarı Kırmızılı kulüple Ocak ayında anlaştıklarını hatırlatan Emre Kılınç, "Sana başarılar dilerim kardeşim. Ben bir söz verdim ve kararımı değiştirmeyeceğim. Benim ideallerim arasında Galatasaray'da forma giymek var. Herkesin bir hedefi, hayali vardır. Ben Galatasaray'da oynamak istiyorum" diyerek kapıyı kapattı. Mert Hakan Yandaş'ın bu çabaları Galatasaray'ın da kulağına giderken Sarı Kırmızılar tarafından tepkiyle karşılandı. Profesyonel kariyerine 2012-2013'te Yeşil Bursa'da başlayan Mert Hakan Yandaş sırasıyla Tire 1922, Menemen Belediye ve Sivasspor'da oynadı. Asıl mevkisi orta sahada ortası olmasına rağmen sağ kanatta da görev yapabilen Mert'in tek handikapı son 1,5 yılda yaşadığı sakatlıklar. Yıldız futbolcu 2018-2019 sezonunda menisküs sakatlıklarından dolayı 101 gün forma giyemeyip 14 maç kaçırdı. 3. sezonuna girdiği Sivasspor ile 67 resmi maça çıkan 25 yaşındaki futbolcu 19 gole direkt katkı sağladı. 13 kez rakip fileleri havalandıran Mert Hakan Yandaş 6'da asist yaptı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.